Ben satış danışmanınız Arda. Bugün sizlere yenilenen Doblo'yu tanıtacağım. Aracımız Premio Plus donanıma sahiptir. Aracımız bir nokta beş dizel motora, yüz otuz beygir güce, üç yüz Newton metre torka sahiptir. Aracımızın dış özelliklerine gelecek olursak, L E D ön farlar, ön park sensörü, sis farı, on yedi inç elmas kesim jant, piyano bilek, katlanılabilir yan aynalar, arka park sensörü ve geri görüş kamerası ve panoramik cam tavan bulunmaktadır. Aracımızın iç özelliklerine gelecek olursak, ısıtmalı deri direksiyon, on inç hayalet ekran, on inç multimedya ekranı, yağmur sensörü ve karanlık sensörü, çift bölge dijital klima ve elektronik el freni, bolca saklama alanı ve elektrikli perdesi mevcuttur. Bagajımız yedi yüz yetmiş beş litre olup on kiloya kadar taşıyabilen gizli bagaj bölmesi mevcuttur. Fiat Doblo ve tüm modellerimizi görmeniz için showroom'umuza davetlisiniz.